Kalista mı yine ya? Şimdi Mastery var, bu useless. Alacağım ben Kalista'yı. Bu oyunda kazanırsak olay Kalista olduğunu kabul ettireceğim.
Okeyim abi. Bu oyunda kazanırız. Abi oyundan
Kadro sağlam olsun Cumar'ın. Aha.
Oyundan sinirsin dediğin sapatma mı?
Oğlum. Dispel. Adam büyük görmüş ya burayı.
Aldı mı onu? Almış.
Al, yani. Aha.
Aldı.
Direkt pushluyoruz mu wave'i? Tamam. Bu çocuk zeki bu arada. Ha. Nidalee öldü. La o ne? Bu neydi böyle? La ne yaptınız? Flash'ı da var. Aa.
Biz nasıl öldük abi?
Oğlum ne oldu burada? Galiba yani Hıveylik bir şey yoktu burada. Ezreal dümdüz kesti şeyi. Hadi pushlayalım.
Deep web şeyler yaşandı.
Flash'ı da var yani. Muhtemelen böyle red'e vurmaya falan devam etti ölürken. Tek açıklaması bu. Of, o değilse çok iyi olacaktı. Dive mi attık buraya? O flash ne lan? Oğlum Dispel bu nasıl bir gameplay? İyi.
Kaybolmadı herhalde. Master ne yapıyor ya?
İyi bir türlü kazandık buraları ya.
Çok, çok garip şeyler oluyor.
Ah, yalandan bir şeyler oluyor yani ama garip evet.
Güzel. Bir şeyler oluyor, evet.
Hadi kedi. İğrençsin. İğrençsin sen. Oğlum o nasıl bir gameplay'di? O kimin TP'si lan?
Oo.
What the fuck? Oğlum Ezreal 2 kill aldı durduk yere. İkisi de küçük kurbağa küçük kurbağa kuyruğun nerede? Kuyruğum yok kuyruğum yok yüzerim derede.
Sizin hafta bitti mi şimdi abi?
Ha?
Sizin hafta bitti değil mi?
Bizim hafta bitti ne demek ya?
Maçlar.
Ya bu trollüyor ama ya. Vallahi trollüyor bu adam. Adam niye ölüyor sürekli?
Allah Allah.
Yani Nidalee yapacağın işe tüküreyim senin. Ne diyeyim ki? 4-0 3 kere Nidalee tek başına gidip öldü çünkü. Komik yani.
Nidalee camp yokken falan geldi herhalde dün bota. Varsa da almadan geldi herhalde.
Ya gidiyor ölüyor yani sürekli. Ben anlamadım. Aa adam şey olmuş yani.
Kuruyor kafada bir şeyler.
Bu ne, script mi? Adam olmayan yerleri görüyor. Dive'ladık ya burayı. Karma da gelmiş. Sen base at ya. Sen base at. Ben de base atayım hatta. Durduk mu ya da? Heal'ım var diyor. 6 olacağım. Adamlar faker ya.
Abi 3 tane script char'ı söyle. Bakayım.
Ashe, Ezreal, Zeri.
Onlar oynuyor. Ashe oynuyor. Most Play'de Ashe. Draven var. Zeri var.
Ya skill dodge'lamıyor da Q'ları bir tuhaf atıyor.
Son 10 maçta en sık eş oynamış.
Ya bunların en büyük sebebi Nidalee bir sürü kill verdi aslında. Free lane yine de. Bilmiyorum, scriptlik pek bir şey yok ya. Script olsa bile scriptlik bir şey yok yani bu oyunda. Değil ya script.
Evet, değil gibi abi. Deli yapıyor bir şeyler.
E'si yok adamın ama.
Script değil de becerikli herhalde abi adam Q'ları atmakta.
Topa dive atıyorlar. Aha, iyi oynuyor gibi. Fena oynamadı.
An ally has been slain.
<laughs> Orada TP mi atılır lan? Damn. Oyunu kazandıran kill bu arada. Bolu da bayağı iyi oynadı. Solo Q'yu bırakıyordun en son.
Hayır işte bırakmıştım. 3 gün oynamadım. Sonra bugün oynadım biraz da sonra internet gitti ya.
Ayız ama yarın maç var.
Elektrik.
Niye bıraktınız solo Q'ları? Zor tahmin oldu ya.
Okey, Dispel bir şeyler anlatıyor. Dispel ne yapıyorsun oğlum? Anyon kaseyo. Şibal boya. Şibal.
Ne anlatıyor?
Ping atıyor.
Hmm.
Ben küçük bir tartıştık.
Sen de tartışmazsın ya. Adam zaten depresyonda.
Helal takım. Takım canavar canavar. Aferin oğullarım.
Olay Nidalee'ymiş.
Olay kedi adam. Bu arada Dispel'le bot lane olsam iyi oynardık muhtemelen ya.
Bebeği Kalista yapardı.
Emin misin?
Yani belki. <laughs> Ya bu oyun okeydik mesela. Anlaştık. Bayağı adamın klikler falan düşünceleri hoşuma gitti. Benimkine benzerdi.
Ya oynadığı
Deşirdiniz abi maçı.
Ama sen
şampiyonlar biraz şey ama mesela lane'i ezdiğimiz sürece umurumda olmazdı Nautilus oynayıp oynamaması.
senin gibi düşünen biriyle oynayamazsın bu arada.
Yanlış düşünüyorsun baya.
Agresif oynayan biriyle oynar herhalde.
%100 diyorum sana.
O ne demek lan? Senin gibi düşünen biriyle ya Onur ve Farfetch benim gibi düşünüyor.
Yok ya, öyle değiller onlar.
Abi.
O ne demek?
Onlar ama bir tık G.
<laughs> Tamam işte. Hem G olup hem benim gibi düşünemez mi?
Yok ya.
Anladım.
Mesela Dispel Lulu dünya altıncısıymış. Fena info.
Şu anda mı?
Şu anda.
Dispel ver oğlum shield'ları. Aferin oğlum.
Lulu mu?
Poppy.
Tabii çok zor ya.
W'yu çok iyi karar vermen lazım.
Ya W, E böyle hani agresifliğini ona göre ayarlayacaksın falan. Kolay değil yani.
Ulti de. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Şey gibi. Leona gibi. Kontrolü dikkat elinde tutman lazım.
Abi şeyin ölmemesi peki.
Ya bu Leona çok daha kolay.
Ya daha kolay da evet, Poppy'nin
Çok daha basit. Tabii çok zor.
Ah canlara bak ya.
kadar daha zor.
Ya Alistar desen okey galiba.
Bolulu ölme. Ultim geliyor. Bir susun artık ya. Bilmiyorum, hoşuna gidiyor. Allah'ın mazoşisti ya. Deli.
Güçlü bir adam.
Abi işte şöyle content
Aynen kanka.
Haklı sanırsam abi. Memo büyük content.
Ya pingleyip durma Nidalee bak.
arka,
Sabahtan beri trollüyorsun oyunu. Ezreal'ın flash'ını aldık burada.
arkada
Kes sesini şimdi.
ama arkada Master Yi herkesi kesti abi.
Kesmedi hiç kimseyi yani.
Haklı.
Biz Ornn'un kafasını iyi tarıyoruz.
Orn çocuğu.
Olay Kalista ya abi.
Hayır gidip Allah.
Bolulu niye bariyer oynuyor? Allah Allah.
Git bir kalp krizi falan geçir gel.
Ya. In game, in game.
In game. In game.
Yarın maçta geçirebilirim bu arada. Maç çabuk bitmezse.
Bu arada maçı sakın trolleme.
Evet.
Yarın düzgün oyna. Ciddiyetle oyna.
Vallahi abi takım iyi oynaması lazım var ya, yarın fena patlayacağım ben sana söyleyeyim.
Bak yapma Memo.
Ben takıma söyleyeceğim ya.
Bak yapma ya.
Yapma yapma.
Ama official da iyi ya.
Official'da opsiyonel.
Bir şey oluyor. Mesela dakika 25'ten sonra bir troll oluyor. Ama onun dışında adam iyi.
Yarın Vlad mı oynasam ya?
Oğlum adamlar her yere pig ward atmış.
Olur mu?
Ya bu kötü flash atıyor ama ya.
O olmayacak gibi yani.
Ama yine oyunu taşıyan hamleyi yaptık mı? Yaptık gibi. Bu kadar çıktı. Taşıdık taşıdık. Harikayım ya. Harikayım ya. Valla ellerim Kalista için doğmuş ya.
Olay Kalista.
Baksana. Aa. Neş neş neş. IRL'de mesela gözüne bakıyordum. Sanki böyle insan değil misin gibiydi.
Bu arada bende şöyle bir şey var abi. Ben gözümü kırpmıyorum pek.
Tamam işte.
O biraz korkunç.
Oğlum hayır işte diyorum, böyle gözüne bakıyorsun sanki böyle şey gibi. Orada yok böyle hani başka biri.
İşte boşluğa bakıyorum, anladın mı? Orada kafamda bir şeyler geçiyor.
Ha işte bir şey böyle sanki böyle uzaylı gibi bir şeysin.
Ya Memo şaşıysa
Hayır hayır, böyle gözleri hafif kısık böyle. Bakıyorsun gözüne. Yani böyle tuhaf yani.
Ya mesela bugün 3 tane oyun oynadım böyle güzel geçen. Taşıdım falan ama böyle mesela hiç zevk almadım. Anladın mı? Mesela oyundan.
Tamam şey zamanı gelmiş o zaman ya.
Böyle bir o zaman ben playoff'a kadar biraz chill'liyim abi. Takım halletsin sonra ben açayım modu yeniden. En
ben
Şey mi içeceksin?
iyisi öyle olacak.
bir de ben geçerim.
Ya yok ya, biraz şey yapayım. Bataryayı bir boşaltayım. Fazla mı şey?
Ne yapacaksın? Batarya ne?
Hiçbir şey yapmayacağım abi işte.
Tarihi boşaltmak.
Anladın mı?
Benim Kalista çok ekstra ya biraz.
Yine kuruyoruz oyunu.
Çık çık çık, Master'ı kesecek. O okey, o da öldü.
Abi niye öyle yapıyorsun ama?
Bu arada ben anlıyorum neden yaptığını ya.
<laughs> Niye?
Ben de yapıyorum hep.
Sen çünkü ayısın.
Ama Memo'ya dönüşüyorsun lan gitgide harbi.
Aha bir şey geliyor lan.
Ama Memo'ya dönüşme gitgide ya.
Aha ölmedim lan. Hayır. Oy hayır. Yani sana gelemem ki dostum ya. Bizimkiler trolledi burayı. Master Yi bana da geliyor.
Bu arada o seni oradan mızrak sektirsene Brad'den.
Olmadı ya. Ölmedi bu arada. Ölse olacaktı biliyor musun?
QE yapsan olmuyor mu?
Listeyle efsaneler yaratıyoruz.
QE atsam olmuyor, yok.
Memo.
Olmuyor.
Ben Memo'ya bir soru sormak istiyorum.
Çünkü Q ile öldüreceksin ki o mızraklar gitsin ya.
Evet, anladım.
Bu kadar şişman mı olmak istemezdin yoksa o kadar çirkin mi?
Bu nasıl bir soru ki ben anlamadım. Soruda çok fazla mantıksız şey var.
Ama gayet basit bir soru.
Oğlum benim Kalista ne böyle?
Selam.
Vay, hoş geldin Ladyboy Barış.
Barış sizle mi oynuyoruz yarın?
Evet.
Yarın bizde.
O zaman Barış'ı bugün bir mental edelim ya.
Barış niye ben gelince geliyor?
Evet ya, zaten ben de mentalim.
Allah.
Ben de tam yatmaya gidiyordum.
Yok, yatmak yok.
Neş mi gitti ya?
Bugün Swinger Partisi var.
Hadi oğlum. O sanki herkesi kesecek gibi.
Pigo mu?
İyi kesemedi herkes ya. Hangi şeydi?
Var mı?
Ne oyunu o?
Abi
Korku
Ne kitap?
yani korku oyunu ama
oyunuydu diye sanırım. Şey böyle.
Phasmophobia mı?
çok çok korku sayılmaz.
Aynen.
Oğlum onda kitap yakmıyor ki, ne alaka?
Korku
O değil miydi?
var abi. Yan
Değil mi?
Yok ya.
şey gibi bir şey ya.
Bir tane korku oyununda yapılıyordu öyle bir şey.
Şey kutsal eşyalar var. Onlarla etkileşim yapıyorsun.
Tamam da yaratıkları öldürüyorsun. Hani bir şey yaktığın yok.
Ama evet ben de kitap yapmadım.
Devour.
War
Devour.
Devour.
Ve bu adam domat diyor. Boş ver bence.
Devour ne ya? Devour ne ya? Çok kırıcı böyle.
Ay,
Niye lan, güzel oyun?
Devour.
sen patlıcana da balcan
Hayır. Düzgün söyle anlamında.
Ha.
diyor musun?
Ama Devour işte.
Ya bak oğlum yapma yapma.
Devour, Devour.
Ama öyle okunuyor.
Onur kahvaltıda domat artı gevrek nasıl gidiyor?
Domat, gevrek, İzmir kurabiye yiyor musun?
Bomba, domat, çiğdem, kurabiye.
Midem maşallah.
My cock is so big.
Ha, sizinki hate love ilişkisi var arada ya.